Evet, lige deplasmanda başladık. Tabii ligin ilk maçları konsantrasyon biraz sağlamak güç. Oyunu değerlendirmek gerekirse Altay hızlı hücumlarla 3-4-3, 5-4-1 bir oyun planladı. Ve 8. dakikadaki gol onların işini tamamen <laughs> kolaylaştırdı. Deplasmanda böyle bir golle geriye düşünce onlar bekleyerek oynayıp kontratak hızlı çıkma planları onların işine yaradı işin gerçeği 8. dakikadan sonra. Oyunun bütün momentumu deplasmandaki planladığımız oyundan uzaklaşmak zorunda kaldık. Oynamak zorunda kaldık ve Altay fazla çıkarken kaybettiğimiz toplarla ve çok ikili mücadele kaybettiğimizden dolayı bize çok pozisyon üretti. Oyunun 1-0 geriye düşmek 8. dakikada tamamen onların istediği bir oyuna döndü oyun. Ve çok da pozisyon verdik. Böyle bir skor. Tabii lig uzun. İyi başlamak isterdik. İyi başlamak önemli motivasyon açısından. Ancak iyi bitirmek çok daha önemli. Böyle maç kaybedeceğiz, kazanacağız. Böyle şeyler olacak. Tabii biz 16 transferle 3 geçen sene kiralık başka yerlerde gelen oyuncularımızla beraber 13+3 yeni bir takımız. Biraz organize olmak için zamana ihtiyacımız var. Tabii futbol öngörüsü olmayan bir oyun. Böyle deplasman stratejisini 8. dakikada bir golle bozulunca tamamen oyunun kontrolü rakibe geçiyor. Siz de konsantrasyonunuzu kaybediyorsunuz. Futbolda var bunlar. Çok uzun bir lig var. İlerleyen haftalarda çok ciddi bir Kayserispor olacak. Çünkü öyle bir malzeme var. Ama geç toparlandık, geldik. Birkaç talihsiz sakatlıklarımız var. İlerleyen zamanda iyi bir Kayserispor izleteceğiz. Maç kaybetmek üzücü bir şey. Üzgünüz. En kısa zamanda iyi sonuçlarla bir Kayserispor gelecek.
Soru var mı?
Görüşürüz. İyi akşamlar.